Merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün ee, şey <laughs> Sky Island, evet, Sky Island'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş, e, hoş geldiniz. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son buraya gitmiştim, bir daha buraya gideceğim çünkü yani en son buradan geri dönmüştüm de. Hatta şuradaki sınırsız su kaynağını yanlış yapmıştım, o şey olmuştu. Ağzına düşürdüm ben. E, ben yine buraya döneceğim, birazcık odun keseceğim benim de baltayı şeyde unuttum ya. Neyse, bir koşu gidip alalım. Ee, önceki videoda ses baya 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 fazla geldiği için şimdi e, sessiz konuşacağım. Hı. Tamamdır. Şimdi gidelim tekrardan aynı yere. İnşallah bu bölümde de İsmail bağlamaz da. <laughs> İsmail abi. Neyse. Bu bölümde bir de şu odaya gideceğim. Şu odaya. Ne var merak ediyorum. Yani chest vardır inşallah. Çünkü bu odada vardı. Orada vardır herhalde. Ve diamond falan çıkıyormuş. Uf. Çıksa süper olur da. Aslında daha fazla daha fazla az yapabilirlerdi. Mesela şurada birkaç tane daha diyeceğim. O ne? Oha. O ne? Abi orada ada gibi bir şey var. Ne o öyle ya? Şu. Neyse tamam. Başlar. Biz bunları kesmeye devam edelim ya. Ne yapacaksın sanki? Ee, bölüm bir biraz geç geldi ama. Şu an şimdi en son yüzde seksen beş derdi videoya başlatırken, bilmiyorum. Bu video bizim canımızın olsa biter herhalde. Ya belki bu bölüm bir olarak da geçebilir çünkü bölüm ikide bir hata çıktı. Yani çıkabilir çünkü şey oldu. Yani şimdi anlatmayayım. Belki bu bölüm bir olarak da bir olarak da olabilir, evet. Ama yani bölüm bir inşallah atılır da yaptığım şeyleri görürsünüz yani halbuki. Bunları şeyden yapmadım yani. Daha fazla kesse miydim, yok. Şimdi o kadarlık yeter. Şimdi bu kadar yeter şimdi. Tüm blokları al yanımıza. Şuraya gideceğim. Diamond ben bulursam şunu kıracağım da e, şey yapacağım. Anladınız siz ne yapacağımı. Hani şey var ya. Bunu halbuki benim şöyle yapmam gerekiyormuş. iki blok yerine üç blok. Aha, buradan yapmam gerekiyor. Böyle. Yani kesinlikle bunu creative'den kırmam. O zaman anlamı kalmaz.
Yeni yılınız kutlu olsun. <laughs> E, dün e, yeni yıla girmeden çekmiştim. Bu şu an saat sıfır bir sıfır bir iki bin on dört on yedi sıfır dört. Ya video çek çekemedik işte. Yılbaşı için video çekecektik. Bu arada yüz yirmi yok yüz otuz herhalde. Neyse yüz otuz diyeyim, ortalama yüz otuzda yüz otuz abone için çok teşekkür ederiz. Her hafta bir on abone geliyor. Demek ki bir yılda her hafta on iki abone geliyorsa, şimdi bir yıldakini hesaplamam da bir ayda e, kırk abone olur yani. Her ay tabi geleceğinden değil, orantıya bağlı. Olasılığa bağlı. Abi çok gelmişiz. Bayağı gelmişiz biraz. Şöyle dönelim o zaman biz. Şey yapacağım ya. Ben buldum ne yapacağımı. Böyle her zaman çıkabileceğim bir şey olsun diye direkt çıkmıyorum. Şöyle yapalım ya. Biraz saçma oldu ama neyse. Hı, tamam. Ama ben bunları niye kırmadım ki? Ya elimde şey vardı doğru ya ya. Hay gerizekalı kafam. Aha! Az daha düşüyordum abi. Orayı unuttum. Şimdi hemen yukarı. O demir. Oo, maden falan da var. Çok iyi. Keşke ilk başta da buraya gelseymişim. Oo, süper. Adam iyi yapmış haritayı ya. Altın niye biraz zor kırıyoruz? Demir abi ki daha güzel. Ha, altın bana doğru yolun taşla kırıyoruz sanki gelecek ya. Başı ziyan ettik abi. Aa chest. Ha ben bu chest'i hatırlıyorum. Tamam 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 tamam. Leaf Gaming'in şeyinde dedim. Tuzaklı arkadaşlar bu. Altında şey var. Yani önceden gelip bakmadım. Leaf Gaming'in kanalından izlersiniz, hatta atarım altına. Onun kanalında izlemişim. Şurada T N T olması lazım. Tuzaklı sandık açınca, aha! Açınca patlıyor. Daha fazla var mı?
Daha fazla yok, tamam. Şimdi açalım. Oo iyi. Al bunları. Demirler gelmiş, altınlar gelmiş. Neyse. Bunu kır şimdi. Giyin mavi pumpkin ya. Böö. Canını bununla götürelim mi? Bir şey olmaz. Hayır düşme, ne olur düşme abi. Aha düştü, tavuğu düşürdü. Abi tavuğa bak. <laughs> Gel lan gel. Ay yazık lan tavuğa. Sizi gidi inekler. Lan. Neyse şimdi geri dönelim. Nereden gelmiştik? Heh, şuradan bir yerden gelmiştik ama. Abi ama LeafGaming'in de burada meşale veriyordu. Bence vermesi lazım yani. Benden niye vermedi? Adam haritayı değiştirdi mi, ne yaptı? LeafGaming'in de o sandığında şey veriyordu. Meşale veriyordu. Meşale de yok bende. Abi diamond falan yok mu ya? Sanki buralarda diamond vardı. Ben LeafGaming'in videosunda izlemiştim. O yüzden bu seriye başladım. Çok güzel beğendiğim için. Vardır diye tahmin ediyorum ya. Vardı herhalde. Ama o şeydeydi sanki. Bir dakika bir dakika bir de oraya bakayım ben. Şu sandığım bu taraflarında bir yerlerdeydi ama. Burada bir yerlerde vardı. Aha! Oh! Oha! Tam üstüne geldim. Tam üstüne geldim. Yuh! Diamond. Şöyle yandan gideyim de şimdi. Tuzak falan yoktur inşallah. Hani aşağı doğru. Abi ne yaptım? Ay geri zekalı kafa. Diamond buna gelmez ki. Neyse burası böyle kalsın. Çok mallık ettik ya. Şimdi geri dönelim de adamıza. Gel.
Buradan mı gelmiş? Evet. Bir adaya gelmek için neler yapmışız abi. Şimdi yardır. Şimdi ee, bunu koy. Demir şey yetiyor mu? üç tane. Evet yetiyor. Tamam. Demirle kırınca gider herhalde diamondlar. Hatırlamıyorum çünkü ben bayağıdır şey yapmadığım için. <coughs> Be, kusura bakmayın arkadaşlar, hapşırdım. <laughs> Videoda hapşırmak böyle bir şey oluyormuş demek. Neyse. O diamondları da kırıp kapatacağım sizden videoyu. Sky Island, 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 Island. Ne, ne diyorsunuz artık? Ee, e, asılı Island diye okunuyor. Yani Island, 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 e, her şey diyebilirsiniz. Abi böyle kırarsak düşer bu. O yüzden şöyle kıracağım ki düşmesin. Mantığa bak abi, ne kadar zekiyim ben ya. Zeka fışkırıyor. Abinizden zeka fışkırıyor. Oh, yakaladık. Ve iki diamond'ımız oldu. Tamam, kılıcı yeter. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.